Dünyayı Irak'a taşıyoruz. Taha Kargo, Ekopazar'ı sunar.
Konut sektöründe birbirinden önemli yatırım imkanlarına imza atan DEVA'nın Yönetim Kurulu Başkanı Güner Çakıroğlu bu haftaki program konuğumuz. Güner Bey, programımıza hoş geldiniz. Almanya'dan ayağınızın tozuyla bugün geldiniz. Hoş geldiniz. Bugün Almanya'da yüzlerce insana ev sahibi yapıyorsunuz. Kolay kredi koşulları sunuyorsunuz. Böyle bir sistemi Almanya'da faaliyete geçirdiniz. Bu sistemin özelliklerinden bahsedebilir miyiz?
Bizim Almanya'da yapmış olduğumuz sistemde vatandaşlarımızın tabii ki biliyorsunuz bu memleketten gidişi birçok devrimler geçirdi. Yani ev bulmak bile, kiraya ev bulmak bile o kadar zordu ki ama DEVA öyle bir yere getirdi ki herkese ev sahibi yapıyor. Çalışsın, çalışmasın, hangi sektörde olursa olsun, maaşı az bile olsa, devletten yardım bile alsa DEVA bu konuda insanlarımızın önünü açmış oldu. Evi eğer icraya gitmek bir durumu varsa vatandaş artık bankada ağlamak yerine DEVA'ya gelip evini kurtarmak şekilde vatandaşımızın önünü açmış olduk. Yani biz DEVA olaraktan Almanya'daki Türklerin herkesin bir ev almakta ilk adresi biziz. Çünkü neden? Bir banka gibi belli özellikleri aramadan vatandaşımızın kira ödediği bedelle kendisine ev sahibi yapmış oluyoruz.
Peki siz bu sistemi Almanya'da faaliyete geçiriyorsunuz ama Türkiye'den de yoğun bir ilgi var bu sisteme. Size geri dönüşler oluyor mu Türkiye'deki vatandaşlarımız?
Çok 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 oluyor. Arıyorlar, ben de bir ev alacağım diyorlar işte tabii ki. Ama yani biliyorsunuz biz bir sektör bazında Alman yasalarına göre kurulmuş bir kurumuz. Türkiye'de bunu yapmak için buradaki bankalarımızdan, Bankalar Birliği'nden, BDDK'dan falan izin almamız gerekiyor. Çünkü biz kendi kapitalimizi kendimiz oluşturan bir kurumuz. Yani vatandaşlar bize birikim yapabiliyorlar. İşte Türkiye'de yeni bir sistem çıktı. BES diyorsunuz. İşte yani 100 lira yatıyorsunuz, 25 lira devlet veriyor. Almanya'da da bize para biriktiren insanlara devlet para verdiği için sistem o şekilde daha güzel çalışmış oluyor. Bize birikim yapan bir anne babaya devlet bize birikim yaptığı için prim veriyor. Yani sizdeki bir ek ödeme gibi işte o da Almanya'da çok yıllardan beri olduğundan dolayı. Bizim Türkiye'de bu şey için çok arayanlar var. Çünkü sizin programlarınız Türkiye'de izleniyor. Ama biz gerekli bilgileri veriyoruz. Ama bir gün illaki çok uzun değil ama kısa bir zamanda da Türkiye'de böyle bir çalışmaya başlayacağız. Çünkü
Peki ailelere verilen destek paketleri var. Bu paketlerin özelliklerinden bahseder misiniz? Ne gibi fırsatlar sunuyor ailelere?
Alman hükümetinin bu konuda anne babaya vermiş olduğu çok büyük sosyal bir yapıyı tamamlamak için gelecekteki yapıda da yine azalma olmasın diye çok ucuz bir miktarda vatandaş katkısı yaparaktan devlet Wohnsteuerrente diye anne babaya bir kanun çıkarttı. Kendisinin kumbaraya 5 euro atıyor ama devlet sene sonu 1200 euro veriyor. Yani çocuk sayısına göre bunlar değişiyor. Bazen 3000 euroya kadar bile çıkabiliyor.
Bunu anne babanın ileride kendi geleceğini, emeklisini garanti yapması için çıkartmıştı. Daha sonra büyük bir talep olmayınca da bu olayı şu şekilde Wohnsteuerrente dedi. Wohn'la Almanya'da işte ev almak kelimesi anlamına geldiği için ev aldığı zaman da o parayı kullanma yetkisi verdi.
Peki Güner Bey, insanlara ne gibi kredi desteği sunuyorsunuz? Ödeme koşulları neler oluyor? Mesela bir ev alıyor insanlar, siz aracı oluyorsunuz. Ödeme koşullarında ne gibi fırsatlar sunuluyor?
Biz zaten bankaların karşılığında kurulmuş bir kurumuz. Yani bankaların yaptığını yapmıyoruz. Kredide çok ucuzuz. Ödemelerde çok ucuzuz. Yani neden? Zaten öyle olmazsak müşteri bize geri gelmez. Çünkü yani Almanya'da her sokak başında bir banka var. Bize gelen faizinden faydalanıyor. En azından 10 ay krediye faiz ödememiş oluyor. Yani çok kısa vadeli krediler yapıyoruz ondan sonra. Bunun yanında çok fazla soru sormuyoruz. Ne kazanıyor, ne diyorsun diye. Vatandaşın eğer ki durumu iyiyse ona göre otomatikmen kredi almasını sağlamış oluyoruz. Biz bir de bunun yanında kendimiz zaten Immobilien sektöründe olduğumuz için, yani gayrimenkul sektöründe olduğumuz için büyük bir avantajımız da var. Gayrimenkul sektörü bütün bankaların kaç lira faiz aldıklarını bildiğimiz için en ucuz faiz olan bankayla çalışıyoruz. Yani bizden eğer vatandaş Mietkauf yapmak istemiyorsa bile, kendisi bir ev bulmuşsa bize geldiğinde ne olursa olsun, yani biz ev bize bir getir diyoruz. Ben diyor bunu pazarlığını yaptım 150 bin oradan aşağı inmeden biz onu 130'a alıyoruz. Yani 20 bin euro kar ettiriyoruz. Çünkü çok bu konuda uzmanız, yani kendimizi çok güzel bir yere getirdik. Almanya'da ev sektörü denildiği zaman Türk firmaların içinde tek sorulacak bir kurum Deva oluştu. Yani ben bunu bu kadar pazarlıkta indirdim, zor zor indirdim diyor. Ben gene 20 bin euro düşürüyorum. A, 20 bin euro daha karlı oluyor. B, bizim çalıştığımız bankayla biz kendimize bir masraf parası koymadığımızdan dolayı bundan dolayı da faiz ucuz olmuş oluyor. Bu kadar güzellikler sunuyoruz. Yani inanın ki ben şunu söylüyorum. Nasıl bir Türkiye'ye geldiğimiz zaman bizde nüfus kağıdımızın nüfus cüzdan numarasını istedikleri gibi TC numarası. Almanya'da her ailenin cebinde DEVA'nın telefon numarası olması şart. Her konuda destek oluyoruz. Yani çalışsın, çalışmasın, kira problemi varsa bile ona destek oluyoruz. Eğer ev almak istemiyorsa bizim çalıştığımız bankanın elinde boş evler oluyor. Oraya yerleştiriyoruz. Kirası daha ucuz olmuş oluyor. Her konuda bunlara, yani finans konusunda istediği bir bölümde desteğimiz sürüyor.
Yani ailelerle de sıcak bir bağ kurmuş oluyor.
Evet, evet. 29 binin üzerinde aile bizim üyemiz var. 29 bin anne, 29 bin baba dediğiniz zaman büyük bir rakam yapıyor. Oradaki gelen sorunlara göre projeler hazırlıyoruz. Vatandaşın hangi sıkıntısı var? Eğer o sıkıntı %50'nin üzerine çıkmışsa vatandaşlarımızın içinde ona göre bankalarla görüşüyoruz. Ona göre sistem ayarlaması yaptırıp vatandaşın o problemi çözmüş oluyoruz.
Çok iyi yani Deva'yı ben bazen Berlin'e falan gidiyorum, işte Köln'e falan, yani sokakta bile insanlar yani derdini bize söylüyor. Yani sizlerin aracılığıyla çok iyi bir şekilde de bu konuda tanınıyoruz ve herkes bir sıkıntısı varsa bizi arıyor. Yani hangi konuda olsun, emekli konusunda olsa bile biz onlara destek oluyoruz. En azından Türkiye'de emekli olabilecekse sadece kağıtlar yetişmiyor. Para yatırmanız gerekiyor. Gene paraya dayanıyor. Yani ne yaparsa yapsın finans konusunda DEVA'nın kapısına illa vatandaşımız bir gün gelmek zorunda kalıyor.
Bir programın daha sonuna geldik. Gelecek hafta yurt içi ve yurt dışından çok özel haberlerle başarı öykülerini ekranlarınıza getirmeye devam edeceğiz. Siz de Ekopazar'da yer almak istiyorsanız bize ekranlarınızda yer alan iletişim adreslerinden ulaşabilirsiniz. Haftaya aynı gün ve aynı saatte yeniden görüşünceye dek hoşçakalın.
Dünyayı Irak'a taşıyoruz. Taha Kargo, Ekopazar'ı sundu.